Abi günlerden bir gün. Abi Uludağ anlat, deliririm. Tamam anlatıyorum. Neydi kızın adı lan? Dilara mı? Dilara. Dilara diye bir kızla çıkıyorum, tamam mı? Böyle ikinci ayımız falan. Okulla hep beraber Uludağ'a gideceğiz. Okul gel dedi ki Uludağ'a gitmek istiyor musunuz? İsim yazdırın, parası şu kadar, bilmem ne bu kadar. Neyse biz bütün tabii lise tayfası, lise birimine hep beraber Uludağ'a gidiyoruz. Hayatta en sevdiğim şey abi. Yolculuk zaten. Araba yolculuğu, otobüs yolculuğu yani. Otobüs artık sevmiyorum da. Hani kalabalık okul grubuyla gidince çok eğlenceli oluyordu. Neyse gittik Uludağ'a, takılıyoruz falan. Ben de çocukluğumdan beri kayak yapıyorum. İşte ilk gittiğimiz gün ben yardırdım hemen, kayak mayak yaptım falan. Tabii abi lise kafası, herkes eğlenmek istiyor. Uludağ'da da bir tane ilk gece daha şey yapacağız. Gece kulübüne gideceğiz, tamam mı? Gece kulübüne gittik. Giyinmişiz, kuşanmışız. Ben yine o zamanlar böyle amına koyayım karın 150 santim karın üstünde incecik böyle triko bir kazak falan. Yanımda kız arkadaşım boyu 1.25. Dilara selam. Böyle ben yanında dev gibi duruyorum falan. Girdik içeri. Dediler ki gece kulübünde barda sınırsız içki var. O zamanın parası da 25 lira mı ne? Yani 25-50 lira neyse bir para veriyorsun. Sınırsız yerli içki. Tabii biz öğrenci kafası yardır dedik abi, direkt sınırsız. Ben de alkolü böyle çok tüketen bir herif değilim. Yani içiyorum ediyorum ama hani zaten o dönem çok içemiyorum. Biz otelin odasının camlarına, kayak yapanlar bilir. Camlara böyle kar dolardı. Hatta yığma olurdu. Oraları böyle oyar oyar şey yapardık. İşte bira şişelerini falan tıkardık buz gibi olsun diye. Hani gece muhabbette içeriz. Onları falan da stoklamışız, içmişiz de biraz. Gittik işte 50 lira mı 25 lira mı neyse hatırlamıyorum. Verdik, sınırsız aldık. Yardırıyoruz abi. Nasıl içiyorum? Ama bak nasıl içmek. Vişne vodka. Vodkayı zaten o dönemlerde bıraktım ben. Vişne vodka, vişne vodka. Abi sınır tanımıyorum ya. Beleş ya amına koyayım. Açık büfe gibi. Yardır babam yardır. Onu içiyorum, bunu içiyorum falan. Kafa böyle artık ufak ufak gidiyor. İşte bizim çocuklar diyor ki içme etme falan. Yok oğlum ne eğlenmiyor muyuz falan böyle abuk sabuk <laughs> danslar manslar. Abi benim kafa bir taşşak oldu. Ama hani sarhoşluk zaten önceden de anlatmışımdır. Hayatımda 3 defa mı ne çok sağlam sarhoş oldum. Biri de bu zaten. Beni bir ara güvenlikler dışarı çıkardılar. Kafamı karamara sokuyorlar, bir şey kar yediriyorlar, böyle yüzümü falan siliyorlar. Çünkü kesinlikle kendimde değilim. Durumdan haberi olan öğretmenler de hocalar da bizim vişne vodka yerine vişne göndertiyorlar. Ben onu yemiyorum o kafa varken bile. Zaten bu olayı çok az anlatmıştım bir ara ama detayları bilmiyoruz. Tamam işte detayları anlatıyorum. Sen bir sene önce dinlemişsin.
O Dilara 1.25 detayını niye verdim? O da beni taşımaya çalışıyor sürekli. Ama taşıyamıyor. Zaten izbandut gibiyim. Boyun böyle omzu çökmüş böyle itekliyor itekliyor beni. Ben içeri gidip daha çok içmek istiyorum. Neyse kafam taşak gibi oldu. Bir güzel karla marla beni yıkadılar. Otel odasına döneceğiz. Beni ayıltacaklar çünkü öğretmenler falan müdahale etti. Hayırdır lan dedi, bu kadar içilir mi? <laughs> Döndüm abi otel odasına. Arkadaşlar beni sarhoşken su sesi çok rahatlatıyor. Ya ben mesela şu anki yaşımda bile biraz kafam nane molla olsa, içsem biraz ayarını kaçırsam, gidiyorum musluğu açıyorum böyle midem bulanıyorsa böyle duruyorum orada. O su sesi beni rahatlatıyor abi, niye bilmiyorum. Atatürk ölmedi başka o Avşa'da sarhoş hanım. Kapıları gezip gezip zile basıp gecenin içinde Atatürk ölmedi diye kapıyı açıyordu onu. Neyse ben abi şeyde uyuyakalmışım. Klozetin başında yani sarhoşluktan lavaboya gideceğime klozete gitmişim. Göt yıkama Tarık musluğunu açıp kafam böyle içeride şurama da çarpıyor artık herhalde, hatırlamıyorum. Orada uyuyakalmışım. Millet de kapıya vuruyormuş o sırada. Ben baygınım, oraları hatırlamıyorum, anlatıyorlar. Neyse öğretmenler falan giriyor içeri. Dilara benim en yakın arkadaşlarım falan. Üstüm çıplak. Göt möt dop mop çıkmıştır muhtemelen. O koca götle çünkü yani öyle bir klozette kafanı soktun mu taharet musluğuna çatalı verirsin bu kadar böyle sağ loba doğru. <laughs> Neyse amına koyayım. Ben orada öyle uyuyakalmışım ya. Bunlar da gülmüş mülmüş ama bakmışlar durum vahim yani komaya girecek gibiyim. Kesinlikle gözlerim açılmıyor. Demiş alım. Aga yıkanırım ya. Hani çağır erkek birini o yıkasın. Bütün öğretmenler kadın. Arkadaşlar Dilara, onlar bunlar herkes kız lan. Beni sokmuşlar duşa. Pantolonu indirmişler, ayakkabıları, çorapları çıkarmışlar. Beni bir güzel yıkamışlar. Abi o donu düşünsene ya, ıslak donu. O ıslanır abi, o sarar ya. O kalıp çıkar oradan amına koyayım. Kireç döksen süs diye şuraya koyarsın arka plana. Beni öyle yıkıyorlar. Ha bir de abi sarhoşsun. Anladın mı? Bir şey olur, o su değer, tetikler, şahlanır. Çirkin yani. Beni yıkadıktan sonra kuruluyorlar. Yatağa yatırıyorlar ama sürekli kusuyorum. Artık safran mafran yani bir şey çıkmıyor, öğürüyorum falan ama böyle pırt diye su falan çıkıyor herhalde. Ben oraları böyle parça parça hatırlıyorum. İşte uyanıyorum, herkes başımda, bir uyanıyorum kimse yok falan. Türk kahvesi getirmişler, onu fondip işte vesaire vesaire. Uyandığımda yani net ayıldığım zaman kafamda poşet bağlıydı. Yani bayağı şu yan yatıyorum mesela. Poşeti takmışlar da amına kodumun poşeti benim kirli çamaşırlarımın, valizimin içinden almışlar onu. Kirli çamaşırlarımın tıkalı olduğu poşet.
Yani orada işte bir günlük don, yolculuktan geldiğim kirli çorap, don, içlik, miçlik ne varsa onun içinde. Onları benim yanıma boşaltmışlar. Poşeti de kafama takmışlar amına koyayım. İlk günden böyle bir şey yaşamıştım. Sonra ertesi gün küveti doldurup tıpayla işte tıkayıp küvetin içine, o buz gibi suyun içine alkolleri falan dökmüştük. O da ayrı bir şey. <laughs> Onu siktir et. Sonraki sarhoşluğum yok. İlk günden koydum. Öyle aklıma geldi. Zaten ikinci sarhoş oluşum o topu denize atıp gel pis pis. Hatta kedi boğulacak deyip atlayıp kurtardığım topu ama. Aynı gece sevdiğim kızın babaannesi mi anneannesi mi onun kapısını çaldım. Açtı kadın böyle gecenin dördü. Ne oluyor oğlum dedi. Atatürk ölmedi falan yaptım kadına. Garip. Ama Avşa'da anım çok.